Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Doug'la oynuyorum. Dostunuz Doug. Sloganımız bu. Ben Doug'ı çok sevdim. Kendisini main yapmayı düşünüyorum. Artık benim main'im Doug.
It's not that serious, bruh.
İkinci bir emre kadar, ikinci bir karara kadar benim main'im Doug oldu.
Don't choke on your food, bruh.
Sloganım da dostunuz Doug. Tamam mı? Doug'la baksanıza ya ne kadar güçlü. Fullledim bunu. Bu nedir lan böyle? <laughs> Ha baksanıza efsane bu ya.
My milkshake brings all the kids to the pool.
Bak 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 kaçamıyor. Hiç kimse kaçamıyor.
Serious, bruh.
Euu, neymiş lan bu? Efsanesin oğlum sen. Doug sallana sallana da yürüyüşü falan var. Çok rahat ya. Dünyayı umursamıyor kendisi. Kral ya. Gelin lan diyor. Yanıma geleni gebertirim. <laughs> Gel bakalım gel. Sen de gel. Rosa yedi enerjine güvenme. Doug bu Doug. Çünkü çok güzel aksesuarı falan var arkadaşlar.
Dived into battle and came out flexing.
Vuruşunu çift, çift katı vuruyor.
Power.
Bastığın zaman aksesuara falan çok güzel güçleri var. Kazandım ya. Bakalım devam edelim. Doug'la yeni oyun. Hep kazanırsın bununla. Yani her zaman olmasa bile çok kazanırsın diye düşünüyorum. Evet, Doug'la yeni bir oyun. Lola, Kit, kedi falan bir şeyler. Fırıncı Pearl, Brock, Mrok, Klan Savaşçı O, Kırmızı Don.
Going in at the deep end, my dudes.
<laughs> Evet şimdi başladık. Biri birini Rico'yu kestiler.
Feeling the salt crunch.
Ha bak bu tehlikeli ha. Bundan tırsarım. Bunu da bu fullledim ben. Griff. Bu da çok sağlam vuruyor ha arkadaşlar ama Doug'a gücü yetmez.
Ooh, the tide is turning.
Doug bu ya. Evet. Hadi koçum. Aslanım yukarıda Pearl var. dört enerjiyi aldım bile. Kit Lola'yı aldı. Evet şunu alayım beş enerji. Gelenin vay haline. Bana yaklaşanın acaba yaklaşanın şansı yok lan. Orada bir iki tane enerji mi? Bırak onları bana. Bırak. Fırıncı. Sen git ekmek pişir lan. <laughs> Git ekmeğini pişir lan fırıncı. Seni fırıncı seni gel buraya. Aa ateş de ediyor bak.
Feeling the salt crunch.
Allah sana. Allah sana. Çok güzel. sekiz enerjiyle çok rahat oynuyorum arkadaşlar. Kasmıyorum. Bebek işi ya. Aha ayılı Nita. Bu tehlikeli olabilir. Sivrisinek gibi gücü geldi be. Hiçbir şey yok lan bunun. Yine kazandık. Vay be. Devam. Evet. Oo, bu sefer tehlike var. Bakın maskeli adam. Lili. Miko.
Come with me, little swimmers.
Uh uh.
Time for an adventure.
Bu sefer tehlike ama bir şey olmaz ya. Doug bu ya. Kafasını böyle sallaya sallaya. Dostunuz Doug. Ezer lan sizi. Dostunuz Doug. Acımaz o. Dostunuz Doug sizi yer. Doug'a yaklaşmayın. Evet. Dostunuz Doug'la oynuyorum.
Feeling the salt crunch.
Arkadaşlar bir tane Jackie'yi yakaladım. Gel buraya lan. Kaçamazsın oğlum. Oo, yukarıda Sprout var. Doug'ın enerjisi az. Biraz enerjiyi doldursun. Evet. Gel bakalım. Sprout. Bak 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 bombacı bomba atıyor. Uzaktan yedi bir tane. Lola ile savaşırken bana yem oldu. Çok güzel sekiz.
Ooh, the tide is turning.
Oo. Lola değil o ya. Mandy Mandy.
All topping.
Lola nereden çıktı? Mandy. Mandy. Frank Mandy'yi yedi. Ben de Frank'i yedim. Olay bitti. Bu kadar kolaydı ya.
Evet, yine başladım. Çok rahatım arkadaşlar. Bakın bunlar Nita, Frank, ondan sonra Cuma,
Come at me, bruh.
e, neydi onun adı? Ateş ediyor ya. Colt. Oh oh. Bayağı birileri var. Frank, e, Willy, Willy miydi? William mıydı? Neydi? Onu aldı. Colt yukarıda. Nita Rico'yu aldı. Bu kim lan?
Go easy.
Bu çok tehlikeli ha.
Keep it cheesy.
Aldım. E, Hamut'u almışım. Hamut. Evet, bunu da. Aha, Colt. Colt orada öldü. Şu ikisini bir alayım ben. Evet. Ee, gelin buraya gelin. İkinizin savaşından bir tane evet çıkartırım.
Don't choke on your food, bruh.
Şimdi üç kişi kaldı. Nita biraz tehlikeli olabilir. Yok ya. Doug'a karşı. Bir şey olmaz. Yapamazlar. Frank biraz tehlikeli olursa olur. Onun da şansı. <laughs> Ölüyorum lan. Şansı yok dedim.
I'm jamming, bro.
Az daha geberiyordum ha. Ulan Frank. Git karıncaları say lan sen. Git lan buradan. Pis Frank. Bak bak hareketlere bak. Ölmez lan bu tank. Öldü.
Don't choke on your food, bruh.
<laughs> Evet, bitti arkadaşlar böyle yani. Bir el daha yapalım mı? Kaybetmiyor. Adam iyi yani. Efsane. Dostunuz Doug'la bir oyun daha geliyorum. Evet, dostunuz Doug oyuna girdi. Bakalım kimler kimler var. Barley, Sprout, Lily.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Ha, bir dakika şimdi, bir dakika. İşler karışık. Barley sana göre <laughs> tek attım ya. Barley gitti. Tek yedi la, gördünüz mü? Nasıl oldu o? Aha, orada Sprout var. Aha, sağ ol be.
Big deal, bruh.
Teşekkür ederim. Bakalım bunu kaç atacağım? üç.
Just when you thought it was safe, I arrive.
üç üç seferde öldü. Lily'yi kesti Gaz. Vay vay vay. Ben kutulara odaklanayım. Bu ne? Pearl mü o? Pearl var orada. Ee, şu kutuyu da alayım.
I'm jamming, bro.
Pearl'ün enerjisi yok. Bir enerji.
Hey, take it easy, bruh.
Aa, bir enerji ama çok sağlam vuruyor ha. Gördünüz mü? Bu fırıncı bayağı güçlüymüş ha arkadaşlar. yedi enerji olmama rağmen iyi vurdu. Demek ki Doug'ın defansı zayıf. Şimdi şurada bir aha, tek attım. <laughs> Tek attım ya.
Splash damage.
Evet, şuna da bir bakalım. Aha, şunları da aldım. on bir enerji mi? Oho, bitti lan bu oyun.
Ah, light work.
Tik gitti. Pearl tiki kesti. on bir, on iki, on üç. Saymıyorum. on dört oldu. Pearl gazı da kesti. Pearl'le ben kaldım ha. beş enerjiye çıkmış. Bakalım ne yapacak.
Dude.
Tek yedi. <laughs> Bitti arkadaşlar. Ne yapalım? Devam edelim mi? Güzel değil mi? Çok güçlü ya.
Check it out. I got more moves than a synchronized
Doug bu ya. Benim main'im bu olacak. Dostunuz Doug. Devam. Evet. Başlıyoruz. Aa, Sam falan var. Bakın. Miko. Pam.
Come with me, little swimmers.
Mortis.
Time for an Adventure.
Sen bu. Palyaço kılığında. Bu kostüm bende de var. Bak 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 hareket çekiyor. Bak oradan attı o şeyini. Gel lan buraya. Gel bakayım gel.
Go easy, keep it cheesy.
Kaçma lan. Kaçma lan. Hadi bakayım. Ne oldu? Berat ve Berkay mı diyor orada bir şey diyor ama. Berat ve Berkay. Yukarıdan Berat'la Berkay geliyor. Tehlike. Çok tehlike. Aşağıdan fırıncı Pearl. Ee, bu Pearl ile mi çıktı lan sahaya? Miko Pearl'ü yedi.
Hey, take it easy, bruh.
Evet. Ben de o Mortis altı tane enerji almış. Mortis'le savaşabilirim. Şunları alayım.
Human serve.
Gel bakayım buraya. Mortis. Bak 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 hareket çekiyor bana.
Dude.
Güle güle lan sana. yedi enerji. Berkay ve Berat. Gelin bakalım buraya. Berat ve Berkay. Onlar yukarıda takılıyorlar.
Riding the wave of victory, Brohemians.
Aha Miko. beş enerjili Miko. Gel buraya Lu. Berkay ile Berat peşimde saldırdı.
Dude.
İyi vurdu ha. Ne atıyor? Duman mı atıyor? Gaz mı atıyor? Bir şey atıyor bu ama. Kaçıyorlar. Oo, Miko uçuyor tepemizde.
Hey, take it easy, bruh.
Onlara gitti. Bana, bana gelmedi. Miko onu aldı. Biri bir.
Dived into battle and came out splashing.
Altı enerjiye yedi enerji. Benim canım daha az. Ama o şeyin içine atladı.
Countdown to chaos.
Gazın içine niye atladı lan o? Kendini mi intihar etti? <laughs> Ha, oradaki şeyi almak için atladı. Enerjiyi. Vay enayi vay. Öldü lan. Kazandık. Bir el daha yapalım hadi. Evet. Tek hesaplaşmamız yine başladı. mister P. Gördünüz mü? Angelo var.
Yo, I got the munchies.
Evet. Bakalım bu oyunda kim sivrilecek? Biri sivrilecek. Yani biri güçlü bir oyun ortaya çıkaracak. Şu arkadaşı bir...
Stay chill, bruh.
Oo, uzaktan vuruyor. Şunları bir alayım ben. Bak gıcık oldu. <laughs> Onun şeylerini aldım ya. Gıcık oldu bana.
Emotional damage.
Gelme lan peşimden. Gelme lan peşimden. Yerim oğlum seni. Bak sonra ağlarsın ha.
Hey, take it easy, bruh.
Kendi kaşındı. Ne yapayım? Evet. altı kişi kaldı.
Just when you thought it was safe. I'm riding the wave of victory, Brohemians.
Arkadaşlar. Uuu uh. dört kişiye düştü. Angelo'ya bakın. Vay vay vay. Şeyi aldı. Neydi ona? Draco'yu aldı. Angelo bu. Angelo. Senin okun bana işlemez dostum. Ama işledi lan. Okun yarıya indi. Canımı yarıya indirdi. Fareye bak. Minik fare. Minik fare. sekiz enerji mi topladın lan sen?
Every day I'm shuffling.
Minik fare. Üçümüz kalmışız. dokuz enerjiye çıkmış minik fare. Bakalım maçı kim kazanacak?
Go easy, keep it cheesy.
Bu biraz zorlu bir mücadele olacak. Baksanıza. Angelo bayağı bir etkili. Fare geliyor peşimden. dokuz enerji. Lan fare alırım oğlum enerjilerini. Sonra böyle olur işte. dokuzda ben. <laughs> Farenin enerjileri gitti. Bak ne yapıyor lan? Okçu.
Sausage of salvation.
Öleceksin oğlum birazdan. E, alan daralıyor. Ne yapacaksın? Gel bakalım. Alan daralınca ne yapacaksın?
Ha, anladım.
I'm only here for the sunscreen.
Oradan daha çok ok atıyorsun biliyorum ama gücün yetmez oğlum senin. Derken vakit oldu erken. Az daha gidiyorduk.
Riding the wave of victory, Brohemians.
Gel bakalım gel. Biraz riske girmeyeyim. Şunun içinde biraz saklanayım. Alan daralsın. Oyunu kaybetmeyelim ya.
Stay chill, bruh.
Gel lan buraya. Bak bak. İyi nişancı ama ha. Gördünüz mü? Çocuk gerçekten iyi oynuyor ha. Bak bak bak. Atışları iyi tutturamıyor ama yani bazen tutturuyor. Bak tutturdu.
Uh, let's just hang.
Bak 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 bak. Hareketlere bak. Ulan vuramıyorum adamı bir türlü ya. Çok hızlı. dokuz enerjim var. Adama dokunamıyorum. Ulti açtı.
Feeling the salt crunch.
Eyvah. Çok risk ama çok temkinli oynuyorum. Ana vurulursam ölürüm lan. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah. Ah, son anda aldım he.
Ooh, the tide is turning.
Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, son bir oyun daha başlıyorum ve bu son oyun Kenji var.
Yo, where my peeps at?
Uuu. Kenji çok tehlikelidir. Kendisi çok güçlü bir savaşçı. Ee, şimdi biz hızlıca kutu kasalım. Bir de bunları keselim.
Feeling the salt crunch.
Bunlardan da enerji çıkıyor. Aha Max. Gel buraya. Ölmedi mi la? Aa, bu çok hızlı. Bunu yakalayamam. Max çok hızlıdır. Uzaktan da vuruyor.
Dude.
Bak sen bak. Yakalasam. Aha Kenji. Bakalım şunu. Biraz riske giriyorum ama Kenji neyse dalmadı. Dalsaydı şansı vardı yani arkadaşlar. Ben kutulara odaklanayım. Önce güçlenmem lazım. Şöyle iyice. Heh. Kutuları aldım. Kutular tamam. Kutu kutu. Kutu kutu pense. Elmamı yerse. Arkadaşım Ahmet arkasını dönerse. Böyle oyun vardı biliyor musunuz? Biz çocukken oynardık. Kutu kutu pense.
Dude.
<laughs> Kutu kutu pense. Elmayı yerse. Arkadaşım Ayşe. Aa gel buraya la. Gel buraya la. Draco gitti. Draco gitti. Yalnız dört kişi canım çok az. sekiz enerjiyle ölüyordum az daha ya. Kutu kutu mutu kutu derken ölüyorduk lan. Aha enerji onu alırım oradan. Ölüm pahasına alırım lan. Dayanamam bunları görünce.
It's not that serious, bruh.
Aha aşağıda Kenji var, beni görmedi. Görse var ya dalar. Aha görmüş. Geliyor mu? üç enerjiyle gelemez. Tırstı. Tırsıyor benden. <laughs> dokuz enerjim var ya. Orada da biri var. Bak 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 kuyruklu. Kenji kaçıyor. Kaçma la. Gel buraya la. Kaçamazsın oğlum. Şansın yok.
Uh, let's just hang.
Oo, kılıçlı hareketler çekiyor bak. Olmaz lan. Bak bak sen. İyi, alan daralıyor. Ne yapacaksın? Alttaki de geliyor. Piu da geliyor. Piu, piu, piu.
Piu.
Feeling the salt crunch.
Piu. Aha Piu'yu aldım. Birebir kaldı Kenji ile.
You
Şimdi ne olacak?
I dived into battle and came out splashing.
Bakalım ne olacak. Al sana bir ulti. Al sana. Aha ölmedi lan. Bu Kenji tehlikeli ha. Ama on bir enerjim var ya. Şansı yok.
Go easy, keep it cheesy.
Git öl lan, kendini öldür. Çocuk dedi ki ben sana ölmeyeceğim, kendimi öldüreceğim. Gördünüz mü? Güzel bir final yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.